Oradan dönme. Şöyle sağda bekle. Plakan da yok. Bekle sağda.
İstanbul'da trafik kontrolü ve denetimi yapıldı. Denetim sırasında bir şahsın motosikletle kural ihlali yaptığı belirlendi. Bunun üzerine sürücüye polis ekipleri tarafından dur ihtarında bulunuldu. Şahıs durmayarak kaçmaya devam etti. Kaçan şüphelinin tespitine yönelik yapılan incelemelerde motosikletin renk ve marka bilgilerinden yapılan analiz sonucunda şüpheli sürücü A tespit edildi. Polis ekipleri aralarında yaşanan kovalamaca sonunda sürücü yakalandı. Sürücü hakkında dur ikazına uymamak, plakasız araç kullanmak, yaya yolundan gitmek, yetersiz ehliyet, yayaya yol vermemek, makas atmak, kırmızı ışık ihlali, trafik levhalarına uymamak, ters yöne girmek, muayenesiz araç kullanma, yetersiz ehliyet kullandırmak suçlarından toplamda yetmiş üç bin yedi yüz doksan dokuz lira ceza işlemi uygulandı. Ü A hakkında adli işlem başlatıldı.